Herkese yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. 2 günden beri hazırladığım araziyi bugün yoncayı ekeceğim. Normalde ben bu mevsimde ekim yapmam ama şimdi ben o araziyi burada karşıdan gözüküyor, bakın karşı tarafta arazi. 12 dönüm bir arazi, aynen 12 dönüm. Yani hesapladım, ölçtüm. 12.000 metrekare, 12 dekar. Şurada 4 çarpıyı alalım da. Bugün 10 Kasım. 10 gün sonra kar yağışı mar yağışı falan gösteriyor ama ben tohumuma güveniyorum. Soğuktan çok yani -6 -7'lere düşmediği sürece sıkıntı yaratmayacağını düşünüyorum. Çünkü ekmem lazım, çok uğraştım, hazırladım, rotovatörle kırdım. En başta derin bir sürüm yaptım. Sonra rotovatörle kırdım. Sonradan tırmıkla incelttim, tohum yatağı hazırladım. Yani şu an toprakta 1,5 santimlik bir tohum yatağı var. Sadece buranın girişi çıkışı sıkıntılı ya. Dereden geçiyoruz falan. Benim mibzerim yok. Arkada gübre serpme makinem var. Yoncayı onunla ekeceğim. Ona ince bir ayar yaptım. Buraya 6 kilo atacağız dekara. Oy. Traktörü daha yıkamadım ya. Şu ekimler bir bitsin de. Çünkü yıkasam bu bataklıktan geçiyoruz. Az sonra dereden geçeceğiz. Buralar bayağı bir batmış yalnız ha. Oo. Ön lastik havaya kalkıyor. Şimdi bu videonun başlığı Yonca Yetiştiriciliği Vlog 2 olsun. Birincisinde biçim falan göstermiştik. Buralar çok kötü ya. Zaten bu dik arazide çalışması ekstra bir böyle yoruyor adamı. Çünkü traktörle rahat hareket edemiyoruz. Arkaya 800 kiloluk ekipman takıyoruz. Yukarı çıkarken zorluyor. Aşağı inerken sıkıntı. Şurada biz traktörümüzü takviyeye geçirelim de. Dere batıyor çünkü.
Şu gübre makinesini de azıcık kaldıralım. Değmesin. Hı. Bir gün burada basıp kalacağız ama. Arkada ekipman oturuyor. Arazimize geldik. Şu tarafa doğru daha gidiyor. Daha bunun yukarısı da var. Yukarısı biraz düz. Şimdi güzel bir sıradan başlamam lazım benim. Burası beni çok uğraştırdı ya. Çünkü burası 7 yıldan beri sürülmüyor. Kısır bir arazi. Kısır arazi oldu mu da kesek sert. Rotavatör yemiyor. Bayır yukarı zaten bir takviye bile şey yapıyor traktör, zorlanıyor. Biz şöyle tam bu aradan ayarı verelim. Ama benim ilkten gübreleri bir, pardon gübre değil. Gübre değil. Gübre çok para. Şu an gübre atmayacağım buraya. Buranın zaten 7 yıldan beri toprak dinleniyor. Ya bu güneş görmeyen yerler biraz böyle topak kalmış olabilir. Çünkü parçalanmıyor. Rotavatör de girse parçalanmıyor. Bir de çok ot çili vardı. Ama yukarılar güzel. Yine bir bataklıktan geçiş. Ektiğimiz yonca nerede? Buradalar. Golden West Course ekiyoruz yine. 6 dormansi. Şimdi ben bunları bir dökeyim. İnce ayarını yapayım. Videoyu burada durdurayım. Tohumu hazırlayayım. Traktörde devam edelim. Gübreyi ektikten, pardon gübre diyorum her seferinde ya. Tohumu ektikten sonra buraya tırmık geçeceğiz. Tırmıkta da çok dikkat edeceğiz. Yukarıdan inerken toprağı toplatmamamız lazım. Yukarı çıkarken de traktörü patiye sarmamamız lazım. Çünkü çok uğraştım ben buraya. Resmen tesviye yapar gibi, lazer çeker gibi yaptım. Hiç böyle iniş, çukur mukur yok toprakta. İyi bir toprak hazırlığı yaptım. Tohumu 1,5 santime falan denk gelecek şu an ektiğimde.
Hesapladığıma göre burası 12 dönümdü. Buraya kaç kilo tohum atacağım? 70 kilo tohum ekeceğim buraya. 6 kilo işte dekara. Dekara 6 kilo tohum atacağız buraya. Şimdi arkadaşlar düz arazilerde dekara 4 kilo attığınızda da verim oluyor. Olmuyor değil. O sıklığı yakalıyor. Benim buraya 6 kilo atmamın sebebi şimdi arazi gördüğünüz gibi dik. Yani burada ne kadar yonca kökü olup toprağı tutarsa, yani toprağı sıkılaştırırsa aynı şey gibi düşünün. Erozyonda ağaç dikmek gibi düşünün. Mesela yılda burası 5 kere işlenecek. Yani 5 kere dediğim buraya 4 seferden traktör girse 20 kere burada traktör inip çıkacak. Her biçimde 4 kere zaten biçmeye, toplamaya, balyalamaya, bir de balyayı taşımaya. Şimdi böyle oldu mu? Her çıkışta, her inişte toprak aşınıyor. Aşındı mı da yonca seyrek olduğunda toprak da gevşiyor. Gevşediğinde lastikler patiye sardığında veya böyle bir toprağı deforme ettiğinde yonca kökleri zarar görebiliyor ilk senesi için. İkinci seneden sonra hiçbir şey olmaz. İsterseniz tır sokun buraya. Çünkü ikinci seneden sonra 50-60 santim kalın bir kök yapar. Önceki videomda bir kapak fotoğrafı var. O köklere siz kepçe de soksanız kolay kolay bir şey yapamazsınız. Ama verim düşüyor. Yonca kökten yaralandığında veya darbe aldığında strese giriyor. Buraya 6 kilo ekmemin sebebi, 6-6,5 kilo ekmemin sebebi o yüzden. Hani burası ne kadar sık olursa, toprakta 1 metrekarede ne kadar fazla kök olursa burası o kadar daha iyi olacak. İlk biçimde özellikle. Toprak kalkmayacak, sıkışacak. Kökler zaten çimler toprağı böyle bir tutacak. O yüzden. Ama düz arazilerde 4,5 kilo eken de var. Ama ben genelde 5,5 kilonun aşağısına düşmeyin diyorum. Çünkü biçerken, balyalarken o sıklığın verdiği verimi gerçekten hani direksiyonun başındaki adam hisseder. Şimdi ben tohumu hazırlayayım. Yani dökeyim. Ayarımı yapayım. Videoya devam edeyim. Arkadaşlar ayarı verdik. <clears throat> Şimdi ekime başladık. Büyük ihtimal bir 30 dakika sürer buranın ekimi. Çünkü rampada çok hızlı gidemiyoruz. Şurada bir makine tıkandı. Onun da sebebi makine açıktaydı. İçini yani çiğ yağmış. Gece çiğ yağmış. Çiğ yağdığı için de Orada bir nemden tıkanıklık yaptı makine. Keşke içini kurulasaydık makinenin ya. Dur camı açayım mı? İnşallah bir daha sıkışmaz.
Oo, içi birden toz doldu. Şunu da açalım bari de. Bir de tohum bitiyormuş tarlanın yarısında. Ne gülerim var ya. Şimdi bir kontrol yapalım. Her taraf toz oldu ya. Mesela bu çıktığımız yer. Ya, kamerada gözükmüyor ya.
Arkadaşlar kısacası böyle. Ekimin yarısı bitti gibi. Dik sayılır. Sadece sabah neminde şurayı bir temizleseymişim. Gece çiğinde şey yaptığı için tohum da burada. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben bu ekimi bitireyim. Sonradan tırmığa geçeceğim. Tırmık videosu çekmem. Çünkü tırmık videosu daha önceden çekmiştik kanalda. O yüzden tırmık videosu gelmez. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ekimimizi bitirdik. Şöyle baktığımızda bakın tohumlar toprakla buluştu mavi mavi. Şimdi buraya ekerken bir dik çıktım. Bir de yanlamasını ektim. Çapraz ekim gibi. Hani böylece boşluk ya da tohum atılmayan yer hiç kalmamış oldu diyebilirim. Şimdi 50 diş tırmığımızı takalım. Buraya güzel bir tırmık çekelim. Ama bir önemli nokta, azıcık bir güneş yesin tohum. Yani tırmığa bir saat sonra geleceğim. Azıcık bir güneş yesin. Makinemizi temizleyelim, garaja koyalım. Burası yazın, ben burayı yazın hazırlamış olsaydım bu kesek parçaları kalmazdı. Çünkü yaş işlendiği için toprak işlemek zorundaydım. Vakiti kaçırdık. Rotavatörüm yoktu, rotavatör aldım. O olmadan da burası hiç böyle adam gibi olmazdı. Tırmık inmezdi buraya. Bir hafta içinde çimlenir bu. Yani 10 gün 15 gün sonra bir kar yağışı falan gösteriyor ama ben tohuma güveniyorum dediğim gibi. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Her yerde tohumlar var. Bakın mavi mavi. Mavi mavi gözüküyor. Önemli olan işte en büyük işçilik bunu tırmığı çekerken. Tırmığı çekerken toprağı aşağı doğru toplatmamak lazım. Çünkü toprağı topladığınızda tohum da taşınıyor illaki sıkışıp aralara.
Öyle oldu mu arazinin belli başlı yerlerinde böyle tohum çimlenmemiş diyor çiftçi. Ya da tohumda sıkıntı vardı diyor. Alakası yok. Tabi mibzerle ekenler için bu geçerli değil. Mibzer bastırıp böyle dişleriyle tohumu zaten toprağın altına koyduğu için. Ekimi bitirdik. Videoyu az önceki parçada bitiriyordum ama son bir göstermek istedim toprağı. Az önceki videoda gösterememiştim yerde. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yonca ve tarım hakkında birçok bilgilendirici video çekmeye çalışacağım. Traktörler hakkında da videolar gelecek. Ekipmanlar hakkında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.